Özünüzle Tanışma Meditasyonu. Rahat bir şekilde oturun ve gözlerinizi kapatın. Derin bir nefes alın ve yavaşça verin. Vücudunuzun rahatladığını hissedin. Bir tepede durmuş, aşağıdaki denize baktığınızı imgeleyin. Çevrede dalgaların ya da rüzgarın sesinden başka bir ses işitilmemektedir. Şimdi ise deniz veya okyanus kumsalında yürüdüğünüzü, dalgalı seslerinin kulaklarınızı okşadığını hayal edin. Denizin kokusunu içinize çekin. Her hücrenizle güneşin yumuşak dokusunu, rüzgarın saçlarınızla oynadığını hissedin. Şimdi ise sahilde, ileride uzakta bir yapı göreceksiniz. Güzel bir ev veya masallardaki gibi bir saray. Nasıl bir yapı olduğuna bakın. Bu yapıya yaklaşın. Yaklaştığınızda kapıya bakıp orada isminizin yazılmış olduğu bir tabela bulun. Tabelada sizin isminiz yazıyor. Bu ruhunuzun evi. Buradan içeriye girin. İçeride kocaman bir salon var. Bu salonda şimdi geziyorsunuz. Kocaman bir salon ve bu salonda birçok kapı var. Bu kapılardan biri altın renginde, altın kapı. Burası altın odaya açılıyor. Altın odaya rehberlerimiz girememektedir. Onlar kapıda sizi beklerler. Orada gerçekten sizinle birlikte bulunan ve saklı olan bir şey vardır. Orada hayallerimizi aşan, bizi çok şaşırtacak olan muazzam bir güce ve güzelliğe sahip olan bir varlık vardır. Orada altın bir tahtın üzerinde muhteşem bir altın melek bulunuyor. Bu melek Tanrı'nın parçası, yani kendi yüksek benliğinizdir. Kendi yüksek benliğinizin olduğu yere bakıyorsunuz. Bu tarif edilemeyecek kadar güzel, muhteşem varlık sizin bir parçanız, kendi parçanız, Allah'ın size vermiş olduğu parçanız.
Altın odadaki altın koltukta oturan bir melek var. Şimdi sizden odaya girip o koltuğa oturduğunuzu hayal etmenizi istiyorum. Çevrenizde kimse yok. Siz yalnız ama güçlü ve yetkilisiniz. Bu tahtta oturan meleğe yaklaşıyorsunuz. Onun yaydığı sevginin titreşimi çok yoğun. Bu yüzden ona çekiliyorsunuz ve ona hayranlıkla bakıyorsunuz. Ona bakarken meleğin yüzü yavaş yavaş şekilleniyor ve onun muhteşem yüzünü görmeyi beklerken kendi yüzünüzü görüyorsunuz. Kendi yüksek benliğinize, kendi özünüze bakıyorsunuz. Altın odadaki altın koltukta oturan ve sizin yüzünüzü taşıyan bir melek var. Şimdi bu altın özün gözeneklerinizi doldurduğunu, tüm gözeneklerinizi doldurduğunu hissetmenizi istiyorum. Bunu istememin bir nedeni var. Çünkü bu altın öz sizin birlikte taşıdığınız Allah'ın parçasıdır. O yüksek benliğinizdir ve her bir hücrenizde yer almaktadır. O size yuvanızı anlatır, size gülümser ve sizi sever. Sizden bir sünger gibi bu altın ışığı mahsetmenizi istiyorum. Süngermiş gibi bu altın ışığı içinize emiyorsunuz. Bu altın ışık her bir hücrenizde yoğunlaşıyor. Bu ışığı, nuru hissedin. Bunun sizin için ne yapabileceğini söyleyeyim. O, bu anda omuzlarınıza yüklenmiş tüm sorunları çözebilir. O altın odada bulunan enerji tarafından anında iyileştirilemeyecek hiçbir hastalık yoktur. Şimdi olmasını istediğiniz şey için niyet edin ve süngermiş gibi bu altın ışığı içinize emiyorsunuz. Bu altın ışık her bir hücrenizde yoğunlaşıyor. Bu ışık girdiği her hücreyi şifalandırıyor. Bu altın ışığın her hücrenize girdiğini ve şifalandığınızı izleyin, tanık olun. Şifaya tanık oluyorsunuz.
İşte asıl hazine bu. İhtiyacınız olduğu kadar izlemeye devam edin. Bittiğinde hazine olan yerden çıkıp taht olan salondan geçip kapıyı kapatın. Daha derin bir nefes alıp şimdi ve buraya geri dönün. Burası sizin ruhunuzun yeri ve bu yere oturduğunuzda bu tahtın verdiği tüm imkanları, avantajları kullanabileceksiniz. Bu tahta oturduğunuzda ruhunuzun sahip olduğu tüm imkanları hissediyorsunuz. Ruhunuzun sahip olduğu tüm imkanların farkındasınız. Hayatınızı yaratan kişisiniz şu an.